Ailemle birlikte küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyoruz. Mesleğimiz yani genelde küçükbaş hayvancılıktır. Yaylalara gidiyoruz.
Bugün böyle kuzuların buluşmasını biz de çektik.
Evet.
Böyle her akşam kuzular annelerle buluşuyorlar.
Her akşam böyle emiyoruz. Evet, her akşam.
Ya anlatır mısın nasıl olduğunu bir?
Yani bunlar şimdi her akşam böyle annelerini bırakıyoruz, süt emiyorlar. Ayrıyeten yem veriyoruz onlara. Koyunlara da yem veriyoruz. Kuzulara da yem veriyoruz. Her akşam sabah akşam öyle yem veriyoruz. Şimdi böyle bu ayın 15'inde 20'sine doğru göçmeye başlıyoruz. Dağ eteklerine, yayla köy yaylalarına göçüyoruz. Oradan da bir ay, 1,5 ay sonra kalıyoruz orada. Orada ondan sonra yaz yaylalarına gidiyoruz. Orada da 3 ay işte devletimiz bize ihaleyle sattığı yaylalar var. 3 ay, 4 ay kalıyoruz. Tekrar geri köyümüze geliyoruz.